Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün eski Metal serisi serisi Beyblade kutu açılımı yapacağız. Beyblade'imiz Metal Fury sezonundan Vari-, Variares. Özelliklerinden sevdiğim Beyblade tipi. Altında, e, üç tane mod var. Denge modu, defans modu ve atak modu var. Ve Beyblade sağa ve sola döne, e, sağa ve sola dönebiliyor. Beyblade'imizin metal çerçevesi oldukça güzel tas-, güzel tasarımı var. Ben de bu modelden bir tane daha bir tane daha vardı. B, B, Beyblade'imizin alt performans ucu ve burada üç tane modu var. Defans mod, denge modu ve atak mod. Ve Beyblade'imizin özel fırlatma lansırı. Şu an sol, e, sol modda ve şu an sağ modda. Oldukça kullanışlı aslında. Yine Takara Tomy.
Şu anda Beyblade'imiz atak modunda. Lancer'ımız sol modda. Oldukça hareketli ve güzel dönüyor. Şu an defans modunda. Ve denge modunu alalım şimdi de. Şimdi küçük bir çarpıştırma yapalım. Variares karşısında El Drago Destructor. Variares'i atak moduna alalım. Aslında denge modunda daha güçlü. Daha sağlam basıyor yere. İkisi olduk, oldukça hareketli. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Yeni videolar ile görüşmek, görüşmek üzere.